Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yine envanter atıyoruz. Evet, evet, evet. Evet. Hadi bakalım. Başlasın. Yargı dağıtalım. Bu arada Kar 98 ile oynuyorum, onu da söyleyeyim. Bilerek Kar 98 oynayacağım. Abi aklıma bir şey geldi. O gün yaptım onu ve saçma geldi bana ondan sonra. Hayır. Oğlum sıkamadı iyi ki. Ben neden sıkamıyorum bu kadar? Hayır. Ya abi o odunu koyan kişinin. Ne? Abi bu kadar kolsuz olamam ya. Çüş lan bana. La oğlum bir git ya. Hadi bakalım arkadaşlar. Oğlum nereden sıktı lan? Abi adam da çıkmıyor ki. Abi ben var ya kolsuzum ha. Yat lan aşağı. Abi ben şu mobizeni şöyle oraya değil lan. Heh, tam buraya. M2'yi almışlar lan. Ne ara aldın ya? Ya abi ben başlıyorum ha.
Asya bunu niye çıkardın?
Ben gerçekten başlıyorum abi. Ben gerçekten başlıyorum.
Asya.
Hayır. Abo.
Süleyman sessiz ol. Asya bu nereden çıktı bu?
Oğlum ya ne vurdu bana? Yat lan aşağı. Lan oğlum. Lan oğlum ya. Lan oğlum ya. Leşimi çaldı ya.
Ya o kasmadan vuramadım ha. Sadece kasma. Oy. Abi hayır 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 hayır. Bak. Çok kasıyor, çok kasıyor. Gel lan buraya. Ben tam bir kolsuzum diyecekken kolsuz değilmişim. Abi bu ne ya? Kasma yüzünden vuramıyorum adamı. Adam önümdeki adam bak nasıl dondu şimdi. Aman ya. Ben anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum ya. Nereden çıkacak o? Çıkart. Vuramazdım. Nasıl yani? Nasıl yani, anladın? Ya abi biriniz bu. Ne yapacaksınız siz ya? Çıkar çıkar. Çıkar. Bir şey yapmayacağım. Çıkar. Bak yakından mal gibi şu skoba açtığımdan ölüyorum. Çıkart oradan. Yat oğlum aşağı. Vallahi yeter ha. Olduğum yerde durmayacağım abi. Olduğum yerde durursam şu an %50 ölürüm. Canım yok. Canımın dolmasını bekleyeceğim. Hayır, hayır. Sakın, sakın.
Aga be, ben alıyordum ha. Bir tane daha şey çıkartacağım. Bir el daha girelim. Abi adam. Abi ben M24'ü çekeceğim o kar 98'in yerine. Of. Belim. Belim belim belim. Şöyle geliyoruz abi. Kar 98. Ay M24 sonunda be. Oh. M24 ile yargıda atmamız yok mu gençler? Hadi bakayım. Hadi. Yargı dağıtacağız. Bir şey diyeceğim. Karşı taraftakiler sıkıntıya benziyor yalnız. Bir seviyeli adam falan var da bize işlemez kardeş. Elimi de kolumu da bağlı. Neyse. Abi vuracaktım. Acıdım. Elimi de kolumu da. Ne? Lan Daryl çekme lan. Kolsuzluğum tuttu. Yemin ederim kolsuzluğum tuttu. Kaç kaç kaç. Aa, adam var. Gördüm. Önündeki adamı gördüm vallahi billahi. Yat, yat oğlum aşağı. Dayanabilir. Oha! Kör oldum lan az önce. Ne? Ya abi. Bekleyin lan. Öldü mü o adamlar? Yat oğlum aşağı. Uy kastı. Ama ben de kastı. Videoda kastım bilmiyorum. İzleyeceğim videoyu. İnşallah kasmamıştır videoda abi. Kasmanın çünkü olmasını istemiyorum. Cihazım kötü bir cihaz. Hem de acayip kötü. Ya kötü mü kötü şimdi yani. Kasıyor, çok kasıyor. Ama böyle abartı derecede değil. Çok fazla ekip falan olduğu zaman. Anladınız? Yoksa öbür türlü çok kasmaz cihaz.
Hayır hayır hayır. Ya abi ya. Neyse tamam. Mermim yenilenmiş oldu en azından. Beni öldüren Kürt mü? Aa, bizim adamı öldürdüler lan buradaki. Arkama da bakayım da. Şimdi adam beni arkalamaya çıkmasın. <laughs> Ay. Çok gülüyorum şu aralar. Daryl aldın, kaç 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 kaç. Tete bala var ya. Öbürkünü de değiştireyim lan bari değiştirmişken. Yani sık sık he anca sıkarsın. A lan. Ağzımda bomba patladı. Hem de ağzımda yani. Ya leşimi çaldın? Hadi ben de burada duvarı... Ananı avradını tava attı lan bizim adam. Ah kör oldum, yanlışlıkla attım onu. Woo! Ananı avradını. Diril adam geldi lan. Ha bir şey diyeceğim, ortada AVM. Ya emkini. Şimdi. Şunları at ha. Tü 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 maşallah benim gülüm. Tü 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 maşallah. Anası anası gözler. Tü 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 maşallah. Öleceğimi biliyordum. Adamlar kaç kişi? İkiymiş lan. Adamlar iki kişi ya, yazık. Biz dört kişiyiz hala. %50 var ya, videoda çok fazla konuşmadım. Ay.
Bana göre bence Daryl susturucusuz daha fazla vuruyor. Ya bana göre, size göre bilmem ne. Bana göre daha fazla vuruyor yani. Digidi de neydi adam ölmedi be. Ölüler gününe kafanı tak, dünyadaki en zengin mezarı kap. AVM. Hehe. Yalnız öldün. Öldüğünü biliyordum. Tamam. Bir el daha çıkar mı? Çıkar abi. Olmadı, yapamadım, sevemedim, özledim. Agalar bir el daha çıkar mı? Çıkar. Uf. Bir el daha çıkar herhalde ya. Bismillah.
Oh baby birisi var.
Abi gideceğim. Şimdi mis, bak mis gibi diyorum. Mis gibi gideceğim. M24 oynayacağım. Karşı taraf M24 oynarsa. Ama %50 oynamayabilir, oynayabilir yani. Yani belli değil. Canım sıkılıyor ya. Elimi de kalem. Oo, bizim ekip full mü şey oynuyor lan? Keskin nişancı. Belli olmaz bizim ekibin. Oy AVM. Elimi de kalem. Lan yerin dibine girmiş. Oha bug'lı. Adam bug'lı yemin ediyorum. Düz duran adamı vurdum. Ay abi durun abicim, dur dur. <laughs> Oğlum adamlar 3 kişi geldi lan. Çıkart. Ay kılı kılını aldım ha.
Ya bak çocuk ben seni Mekan sen tavalamazsın oğlum. Tavaladım.
Ay. Vuracaktım ama vuramadım işte.
Adam ne yazıyor?
Yat oğlum aşağı.
Aferin.
DP'li ama bak bu beni öldüren DP'li.
Adam ya.
Dibili dibili.
Yiğit adamın
Ölüler gününe kafanı tak. Dünyadaki en zengin mezarı kaz.
arkaladı beni arkaladı.
Lan o neydi?
Bak bak bak.
Ay vuracağını biliyordum. Aa lan karşı taraftaki de Victor Reis.
Hayır. Ha? Ha böyle M24'ü götüreyim mi götür?
Dünyadaki en zengin mezarı kap.
Bunu mu istiyorsun?
Ölüler gününü kafanı tak. Dünyadaki en zengin mezarı kap. Şu Azrail var ya, o Azrail gününü göstereceğim. Bak bak full şey öldürmeye çalışıyor. Neden böyle anlayamadım. Hayır hayır hayır. Sen taramalı değil. Pompalı kullanıyor eşek. Ölüler gününü kafanı tak. Dünyadaki en zengin mezarı. Nasıl aldım ama? Oğlum adam ağzıma bomba attı. Hem de tam ağzıma. <laughs>
Ya.
Ananı avradını, bombayı yanlış attım. Buradan gelecek mal. Bir şey değil mi? Havada vurmaya çalışacağım. Ama vuramadım. Hayır bak değil Allah aşkına git benim hayatımdan. Yat oğlum aşağı. Bak şu DP'yi hiç sevmem. Bak o adam bomba attı değil mi? Oh. İşte bu sefer bomba attı sanırım. Yo yine bomba atmadı.
Ya tam 4 numara ya.
İşte bu sefer bomba attı gerçekten. Ay alıyordum. Vallahi billahi alıyordum. Bence 8 leş M24 ile bence mük. Abi ortada tek isteğim AVM ya. Hep M249 M249. Oyun dondu. Hayır hayır hayır. Canım yok. Bak, tamam yine birincilik. Bir elimiz daha var. Abi o neydi ya?
Abi. Olmadı, yapamadım, sevemedim, özledim. Hadi yine başlıyoruz krallar. Hadi oy, karşı taraf 50 seviye, 60 yok. He, aynen 50 seviyeler var, bir de 70 var. Bizde 70 var, 60 var, bir de 45 var. 45 benim. Bir tane 70'lik var orada karşı tarafta da bizde de. Ya. Oğlum. Ha, şimdi düzeldi. Oğlum bu adamlar neden bot gibi oynuyor? Bir bunu bana açıklayabilir mi? Yok, bot gibi oynamıyormuş. İşte bu sefer gerçek istediğim olay. Hayır ya. Öf, kastı kastı. Bak bak o nasıl kasıyor. Neyse ya. Öf. Yazık kafana. Ya ben vuracağım. Ay ay. Ay, alır onu. Vuramaz anan. Ya abi. AVM'yi tam böyle alıyorum, hissediyorum onu. Ölüyorum. Kasması yüzünden ölüyorum ben. Bak gerçekten. Bot falan demeyin de gerçekten kasma yüzünden ölüyorum. Bak şu an normal ölüyorum.
Anne bak şu en sondakine bak.
Ben şimdi ölmeyeceğim belki.
Bak şimdi bak. Bak. Benim
Çünkü elimde taramalı var şu an. %50 alırım.
Anne! Pislik anne.
Hayır hayır hayır. Alamazsın. Yalnız bunda dürbün yok. Hadi bakalım bu sefer de sıra bizde baby. Bak bak nasıl kasıyor bak. Kaç kaç kaç. Uy çok yedim ama ölmedim. Helal bana. Ama öldüm işte. Ya bence bana göre M7 6x 3'e çekip kullanıyorum ben bazen. Ama o da nadir kullanıyorum. Öyle çok fazla şey kullanmıyorum da. Kullanıyorum işte. O kadar fazla değil ama. Hayır. Ya abi. Ya yeter ya. Bekle lan, gel lan buraya. Recep. Benim şeyimi alsaydın lan bari. Bence bir elimiz daha var. Ya yok ya. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Sizi seviyorum. Çok çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.